Uzak durun.
Tamam.
Uzak durun, uzak durun. Uzak durun Fatmalardan.
Fatma e, lütfen bana bir daha mesaj atma Fatma. Anam konuşmamızı istemiyor Fatma.
He.
He. He Fatma, bir daha yazmasan sevinirim Fatma.
Valla yuvayı dağıtırlar, çocukları anadan ediler, anayı evlattan ediler. Allah vekil. Allah şahit ola.
<laughs> Ulan
Ha. Allah şahit ola.
e, Fatmacığım bu şeyde biraz şey var ha. Onun bacısının ismi de Fatma'dır. Sanki arası bozuktur. Sana geldi. E, sana el bombası sanki sana da gidiyor.
Yo valla. Yo valla bozuk değil. Benim ne malımı almış, ne canımı almış, ne bir şey almış. Ee, ben biraz şeyim. E, kaliteli insanlar. Valla evi yıkıyı da gelin kızı gelini kaynanayı kaynanayı görümceden görümceni bacıdan edi.
<laughs> Tamam ya.
Muhammed abi.
Tam kanki.
Valla Kur'an-ı Kerim.
<laughs>
He. Öyle bir şey olamaz ha. Öyle bir şey olamaz.
Tamam. Reis. <laughs> Kral. Ya dur ya. Bir sakin ol.
He valla.
Sakin ol ana. Ne oldu ya ana? Bu bacın ne olmuş senin böyle yüreğini yakmış? Bu bacın ne olmuş böyle senin ciğerini ateş etmiş, gız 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 deme Fatmaları yedin ya. İki dakikada Fatma'yı yedin ya.
Yo vallahi la ondan değil. Ben gitmişim şey etmemiş.
Hani şu an Fatma gruptan ayrıldı ya ana.
He yani şeydir.
<laughs> Oo Gonca Gülbakar hoş geldin hocam.
He.
Sen nerelerdesin hocam ya? Ee anneciğim.
Bir gelinim, iki gelinim, üç gelinim, dört gelinim hepsi onlara bir şey demiş. Ben ondan olmuşum. Yoksa bana bir şey dememiş. Allah var.
O sese katılacak mısın? Yok. Yok hocam, katılmayı düşünmüyorum. Ee, Mustafa akraba olabilir mi? Soyadımız aynıdır abi. Abi kurban olayım. Ben Yalçın olarak hiçbir anne tarafında da baba tarafında da. Bak annem de buradadır. Hocam egri oturmuşum, doğru konuşuyorum. Ben e, hiçbir şekilde akrabamda herhangi bir fayda görmedim.
Kimde rahatsızsan ben sana saygı duymak zorundayım.
Ben anamın tarafının akrabasında da bir fayda görmedim. Babamın tarafının akrabalarında da bir fayda görmedim.
Zaten anamın soyunu tanımıyorsan ki.
Yani ele ki, ele ki uzaktırlar bizden ha. Ele ki bizle iç içe girmediler ha.
Tanımıyorsan.
Öyle ki bizle şey olmadılar yani ya ele yani. Böyleyiz yani. O yüzden öyle akraba makraba yok yani ya kral. Oğlumun adını Mustafa koydum.
Ay. Aha! Ha valla düş. Aha!
Sıla vallahi. Harbi yoksa beni gördün diye yoksa hani yoksa beni gördün diye mesela beni gördün ha ben bunu gördüm dur bunu gel.
Mustafa koltuğumu niye öyle düşürdün arkaya?
Ay özür dilerim ana pardon.
Aha!
Pardon canım benim.
Bak sana bunun parasını aldırırım ha.
Özür dilerim bir dakika canım ben özür. Beni beni gördün ondan yoksa hani vallahi aa.
Ne oldu?
Kur'an bak tüylerim diken diken.
Ne oldu?
Bir tane abla, bir tane abla beni görmüş.
He.
Beni görmüş, beni demiş ay bu Mustafa, ay Mustafa bu böyledir. Beni görmüş, oğlunun adını da Mustafa yapmış. Beni görmüş diye.
Oo, ez kurban atavim. Gel seni öpeyim. O yüzden senin keyfin geldi. Ben hiç kimseyi öpmüyorum, gel seni öpeyim. Ez kurban atavim ha. Oy oy oy.
Sen isteme öpme, ben seni öpeyim.
Yo yo sen beni öpme.
Vallahi öpeyim.
Sen beni öpme. Ya tamam yeter ya, bela düştüm ya. Ya bela düştüm, kalk ya. Pisi haram veriyor valla. Fake.
Gonca Gülbakar hocam teşekkürler hoca. <clears throat> Vallahi ben Mustafa abi sana kay diyorlar. <clears throat>
Yeni doğmuş.
He anneciğim.
Oy bercemala Muhammed selavat.
He. Allah kaza belasını göstermesin inşallah.
Oy Allah onu salihlerden eyleyen.
He, benim çektiğimi o çekmesin inşallah. Ben çok açlıkla terbiye edildim. O inşallah açlıkla terbiye edilmez inşallah. He.
Keni kupani.
He vallahi.
Ne kadar şey oldum, sen bebekliğin aklıma geldi.
Vay. Benim bebekliğim nasıl?
Vallahi.
Ben altı kilo doğmuştum değil mi?
He.
Vay be.
Hepsi altı kilo. Abla tek yedi kiloydu. Abla yedi kilo. Hep bir sezeryendiler. He.
Keşke, keşke abla, keşke abla ben de çok zengin olaydım. Çok böyle multi multi yerde olaydım.
Elə deme.
En azından oğlu beni görmüş, oğlunun adını Mustafa koymuş yani. Belki eğitim hayatını falan komple ben üstlenirdim. Ha, zengin mengin olsaydım yani. Usul de budur biliyor musun canım benim?
Sen onu bir yerde görsen, elin başına sürsen, iki kelime ona etsen o da büyük zenginliktir. O da büyüktür oğlum.
Valla abla keşke imkan olaydı daha başka güzel planlar, organizasyonlar yapılır diye ama Seren Akduman hoş geldin, teşekkür ederim.
Elə deme, elə deme. Elə deme oğlum.
Ama yani teşekkür ederim ama Kur'an hadi bu, bugün bugün aldığım en şey ya vallahi billahi.
Sen...
Acaba ben ne yaptım da ne yaptım da sen bana bunu layık gördün he vallahi.
Oy.
C A otuz beş teşekkürler.
Oy kurban ya.
Ma'am ne diyor öyle? Leyla Hanım. Leyla Hanım bir gün hele siz de bir şey yapın, bir tanesi sizi görsün, sizi gördüğü için kızına Leyla ismini versin. O zaman anlarsın, o zaman anlarsın. Kur'an adı ağlamam geldi.
Vallahi benim de sen bebeklerin geldi aklıma.
Çok zengin olsaydın kesin babaya cici anne alırdın. Kuçka valla bile beni bu kadar iyi tanımayın oğlum. Bazen beni çok korkutuyor. Siz dinime imanıma beni bu kadar iyi tanımanız beni çok korkutuyor. Aynı zamanda da ben gay değilim.
Ne kadar efkarlandım işte.
Ben gay falan değilim arkadaşlar. Haberiniz olsun. He, haberiniz olsun. Haberiniz olsun. Bana öyle şeyler de yapıştırmayın. Bu güzel lafın arkasına böyle şeyler söylemeyin. Dıbı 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 dış. Ha ho, ha ho, ha Ho, ha ho.
Mustafa sen canımın canıysan, Mustafa sen iki cihanda serversen.
Ha ho, ha ho. Hay, hay, hay.
Hadi dur ya. Yine ben deli tipi bırakma bana bir ilahi bir şey söyleyeyim ha.
Ee, teşekkür ederim he valla. Gönlümüzü hoş ettin, keyfimizi hoş ettin. Muhafazakar twerk'ümü de sana gösterdim.
Bırakma bir şey söyleyeyim kendime ha.
He vallahi billahi evet. Evet canım benim. Keşke anan komşum olsaydı. Öyle deme manyak, komşun olsa her gün gelir kapına sen. Uuu, sen bu anamı bilmiyorsan komşu olsan geleceksin. E, şey, yoktur, yoktur, yoktur.
Ay. Senin imanına, şerefine, senin şahsına, dergahına, divanına.
Başlıyoruz. Evet. Başlıyoruz.
Bir komşu beni tanıyor mu?
Evet.
Bir komşu, bir arkadaşım, bir ailen gelmiş demiş mi anam böyledir? Bak şerefin, edebin, hayan dedim.
He ana demiş. Çocukken ben çocuktum, Ali Paşa'da oturuyorduk. Komşular sende şikayetçiydi.
Hi.
Benjamin, thank you so much. Benjamin, hoş geldin Benjamin. Canım benim nasıl? He ana biz, e, biz Ali Paşa'da Lale Bey'de oturuyoruz.
Sıra Allah beni çarpma. Sen desen Allah beni çarpa, ben daha tamam tesdik derim. Sıra Allah beni çarpa eğer ana biri, bir aile, bir komşu, bir arkadaş senden şikayetçidir. Hele kimse beni tanımıyor. Söyle.
Ben e, bu tarz şeyler için böyle yeminler etmek istemiyorum. Ama müsaade edersen ben söylersem de hatırlarsın.
Musto, Musto çuvalı doldurma, günah işleme.
Hatırlarsın ana. Tamam.
Günah sen gençsin. Bak uçurum olma ha.
Yasin teşekkür ederim Yasin. Şimdi ana bırak müsaade et anlatayım. Ee, biz çocuktuk. Benim anamın evin önünde mahalle getirirdi çöp bırakırdı. Sonra biz geldi ha ha bura duvara yazdı buraya çöp bırakanın şerefi namusu yoktur beledir şiredir şiredir. Bir gün bir tane kadın geldi anam balkondayken Ali Paşa'daydı Şekerci Celal'in üstünde oturuyorduk. Yalan sesi yalandır. Yalan sesi yalandır yalan sesi yalandır. Ka- Karı geldi böyle bir karı geldi oraya çöpünü attı. Uuu, De anam balkonda da. Ben olmuyor söyleyeyim. Olmuyor o küfürleri söyleyeyim. Kado kado ciğerini yiyeyim kado. Anam da diyor o kimdir? Bip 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 çöpünü atıyor. O hangi bip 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 çöpünü atıyor. Ma sen çöpünü atsan ananın da bip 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 bip.
Ona öyle takside kornası gibi bip bip nedir?
Ben dedim hani şey olmasın.
Bip bip nedir?
Bip yani yani küfür yerine e, şimdi yeni yeni dönemde anneciğim, yeni gençlikte terbiye müsaade etmediği zaman hani küfür yerine bip der. Buna da sansür diyorlar. Senin ettiğin küfürü arkadaşların duymasın diye bip dedim. Onlar da anladı yani ağır küfürdür.
Oy la Allah canımı ya gel öyle bir şey yapmışım, kalk ben çöpü yapmışım. Eğer ben demişim çöpü böyle, eğer ben demişim böyle yap.
Aha. Ana sen niye böylesin? Bir.
Gel buraya. Müslü gel buraya Müslü.
<laughs> Niye böyle oldu ya? Ee, bu niye böyle oldu? Bu niye?
Müslü kapıyı aç hele.
Ana sen beni korkuttun. Kur'an abi ana otuz yaşında ama elim ayağım ayağımdaki güç gitti, ayağımdaki enerji gitti ya. Vallahi ben daha gelmeyeyim ya. Bunu ya bu anam ana bir yere şikayet yok mu ya? Anam ana şikayet var ya. Kaç yaşında ayağıma titreme girdi ya dinime imanıma ya.
Ben
otuz yaşında hala senin gelişinden korkuyorum ya.
ben hangi gün kalkıp demişim sen
Ettin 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 ha ettin ha.
sen bana çık dışarıya hele. Sen bana çık dışarıya hele.
<clears throat> He ya Kur'an adı travma yani ben yoksa ben bunu niye anlatayım? Ben bunu bilmesem insan anasına iftira atar mı? Niye böyle yapıyorsun yazık kadına? Yok yazık değil hocam, o eskilerde ben küçükken başıma bir şeyler gelmiş. Küçükken her şeyi söylüyor. Kimse demiyor Mustafa yazıktır, Mustafa ayıp. Ya Mustafa sen niye böyle dedin? Sen Mustafa niye vuruyorsun ya? Ya sen Mustafa niye böyle söylüyorsun? Ben dikkat etmişim hiçbiriniz böyle şeyler söylemişsiniz. Rengin kaçtı Mustafa. He ya abi tehlikelidir abi, şeker hastasıdır. Eline ne gelse atıyor abi ya. Vallahi bu gençken de öyleydi ya. Gençken de öyleydi abi. Eline ne gelse atıyor abi. Eline ne gelse inan umurunda bile değil. Vallahi umurunda bile değil abi. He vallahi. Karınla da böyle olsan tevmana mine harabı. He Kur'an adı ya. O yüzden korkuyorum, uzak duruyorum. He yani he. Aşağı yukarı böyledir zaten.
Ama alacağınız olsun arkadaşlar. Ben bu benim Instagram'daki chatte hiç kimse beni tutmuyor. Beni hiç sevmiyorsunuz. Hep anamı seviyorsunuz. Hep anama bir şey yapıyorsunuz. Hep anama şeydisiz. Yani ben dayak yiyen bakıyorum gülüsüz. Kapıyı ne zaman açarsın? Görürsen yani, yani kimsenin Mustafa'ya yazığı gelmiyor. Kimsenin Mustafa'ya yazığı gelmiyor. İsti, istiler ki Mustafa hep dayak yesin. İstiler ki Mustafa hep şey olsun. A gideyim, a gideyim beni vursun ha. Ha sen de için rahat etsin. Ha siz de rahat edin. Siz... Koşma dur, koşma dur.
Nerede yapmışım? Ben nerede komşular yapmış? He? Ben nerede komşular yapmışım? Ben nerede komşular yapmışım? Komşular nerede bana böyle bip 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 yapmışlar?
Sen yaptın, sen sen bip yaptın, sen sen bip yapmadın şimdi.
He? Ben nerede yapmışım?
Ay, sen bip yapmadın.
Ne? Ben bip yapmamışım. Mustafa ben nerede küfür etmişim?
Tamam bir dakika.
Kalk beni tanımıyor.
Aa.
Komşular beni tanımıyor Mustafa. Komşular beni tanımıyor.
Duru duru.
Komşular beni, kimse beni tanımıyor.
Tamam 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 ya.
Kimse beni tanımıyor ki. Ya. Ben sana bu tofan bu boktan devam etsene. He? Tufana bu boktan nice kaldı. Ya. Komşular sana bip yapmış. Bip şeyler.
Bir sonraki canlı yayında kendi görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. He, Allah'a emanet ol. Bir saygısızlığım.